Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 1 Kasım 2020 ve tüm işçilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. TİS'le alakalı bugün 3-4 video birden gelecek arkadaşlar. Maaşlarla ilgili neler oldu, neler bitti hepsini sizlere yansıtmaya çalışacağız. Bu serimizin ilk videosu olacak. Öncelikle sizlere bir bilgilendirme videosu atalım dedik. Önceden arkadaşlar ön bilgi olarak. Arkadaşlar kamu işleri adına, belediye işleri adına, TP işleri adına kanala abone olup zili açarsanız hiçbir özel gelişmeyi kaçırmazsınız diyorum. YouTube'da tekiz, başka da örneğimiz yok diyorum ve bugün için ön bilgi olarak bir bilgi verip sonra diğer videolara geçeceğim arkadaşlar. Önemli gördüğüm şeylerden bazıları arkadaşlar. Bundan sonra sendikaya üyelik yapanlar E-Devlet'ten üyeliklerini kontrol etsinler arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi, üye olmayan varsa üyeliklerini her ne olursa olsun bir an önce üye olmalarında fayda var. E-Devlet üzerinden olabiliyorsunuz biliyorsunuz. Bununla ilgili videomuz kanalımızda mevcut. Dayanışma aidatı falan arkadaşlar bugün pazar olduğu için o işler biraz sürümcede kalabilir. Eğer yetkili sendikanız hangisi ise kendi kurumunuzda ona bir an önce üye olmanıza fayda var. Bütün haklardan yararlanabilmeniz için. Üçüncü şık, Milli Eğitim Bakanlığı'nda birçok yerden sürekli işçi ve geçici işçi var. Bildiğiniz gibi herkesin yevmiyesi farklı olduğu için kendiniz ile kıyaslamayın ki iş barışı bozulmasın arkadaşlar. Çünkü her 2 yılda bir yevmiyeleri eşitlemeye gidiliyor. Bu yönden beklemek gerekiyor arkadaşlar. Dördüncü önemli bulduğum kısım, maaşlar her çalışan işçi için şahsı ile alakalı olup özeldir, mahremdir. Biliyorsunuz maaşı etkileyen birçok sebep vardır arkadaşlar. Mesela vergi indirimi, rapor iznin kullanımı, BES, hastalık, asgari geçim indirimi, mesai ücreti gibi birçok etken var. Bundan dolayı kimsenin kimseyle maaşı aynı olmayabilir. Bunlara dikkat etmelisiniz. Hani biz şimdi çünkü birçok video ekleyeceğiz. Bugünden itibaren benim maaşım bu böyle değil, benim maaşım fazla, benim maaşım az gibi şeyler söyleyecekseniz bu bilgileri aklınızda küpe olsun diyorum. 5. İhtiyacını hissettiğiniz, çalıştığınız ilin şube başkanı ile diyaloğa geçebilirsiniz. Sendikanızda hemen bir WhatsApp numarası bulup <clears throat> SMS ya da WhatsApp'tan yazarsanız hemen size geri dönüş sağlanır. Bilginiz olsun. 6. şık, özellikle 2021 yılı içinde sendika üyelik kartınızı isterseniz alabilirsiniz. Bazı yerlerde bayağı işe yarıyor kartlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Son bir şey bilgilendirmem ve sonra kapatacağım. Asıl işe geçip geçmediğinizde E-Devlet üzerinden kontrol edebilirsiniz. Onu da bu videonun sonuna ekliyorum hemen sol köşede. O videoyu da izlerseniz asıl işe geçip geçmediğinizde anlayabilirsiniz diyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum. Bugün bomba videolarla geliyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun.